Evet arkadaşlar, bugün sizlerle
New Star Soccer indireceğiz.
APK'sini indireceğiz arkadaşlar. İlk önce Google'a giriyoruz, diyoruz ki NSS APK indir. Ve en baştaki New Star Soccer 2.40 mod APK para hilesi indirdi. Ve giriyoruz, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. Değil mi Erman arkadaşlar?
Evet.
New Star Soccer buna basıyoruz. 10 saniye 9 beklememiz lazım bunu. Bekliyoruz. Evet Erman arkadaşlar, Minecraft'ı nasıl çekiyor musunuz hala?
Minecraft değil de GTA'dan çekmeyi düşünüyorum.
Ha. Allah kısmet ederse beraber çekeriz bir gün. Ve buna tamam diyeceksiniz ve iniyor oyun. Ben indirdiğim için sorun yok. Şöyle indirdim, göstereyim size de. Görüyorsunuz paramı şurada. 25,252,525. Hiç paranız bitmiyor. Anın öyle duruyor. Bizi dinlediğiniz için.